Yer Ankara Atatürk Spor Salonu, maç P T T Ülkerspor yarı final ilk karşılaşması. Maçın sona ermesine on iki dakika sekiz saniye kala Ülkerspor'la Pete Williams'la P T T'li Burç arasındaki bir mücadele kavgaya dönüşüyor ve sinirli hareketler öteki oyunculara da sıçrıyor. Oyuncular sakinleştirilmeye çalışılıyor. Yaklaşık on beş dakika süren olaylar sonunda Ülkerspor'un iki Birleşik Amerikalı oyuncusundan biri olan Pete Williams diskalifiye ile oyun haricinde kalıyor. Evet, tansiyonu çok yüksek P T T Ülkerspor yarı final ilk karşılaşmasını Mustafa Can'la Fatih Söylemezoğlu hakem ikilisi yönetti. Karşılaşmaya P T T, Beşir Agiç, Tunç, Mitch Smith, Alper ve Viktor Brejnoi, Ülkerspor ise Orhun, Serdar Apaydın, Pete Williams, Lütfi ve Key ilk beşliyle çıktılar. Maçın ilk yarısı P T T'den Alper ve Tunç, Ülkerspor'dan da Pete Williams ve Key'nin karşılıklı sayılarıyla geçti ve bu yarıyı konuk takım Ülkerspor otuz altı otuz iki önde kapattı. Ülkerspor ikinci yarıya hızlı başladı. Özellikle Serdar Apaydın'ın dış atışlarından bulduğu basketlerle bu yarının sekizinci dakikasında ilk kez on sayılık farkı yakalayan Ülkerspor bölümler seyrettiğiniz son on dakikaya da kırk altı elli üç önde girdi. P T T hücumunu seyrediyoruz. Mitch Smith, Burç, Burç'un pası Mitch Smith pota altında Key'nin üzerinden atıyor ve basketi var Mitch Smith'in. P T T'nin Birleşik Amerikalı oyuncusu Mitch Smith bu karşılaşmada sekiz sayı atabildi. Ahmet'le başlayan P T T hücumu. Tunç, Tunç'un karşısında Haluk var. Erol, Mitch Smith hemen karşısında Key. Mitch Smith Key'nin yanından dolaşmak istiyor. Stop jump shot isabetli değil. Rebound mücadelesi, elden dolaşan top Haluk, rebound alan oyuncu. Haluk ve Key. Serdar Apaydın pot altına kadar giriyor. Pası Yusuf, basket faul. Yusuf tek atışında sayıya çeviriyor. P T T hücumda. Bu dakikalarda P T T'nin aradaki farkı kapatma çabaları var. Erol'un pası Mitch Smith. Yine hemen yanında Key var. Tunç, Mitch Smith, atışı isabetli basket. P T T'nin geliştirdiği bir hücumda Beşir Agiç ve Alper. Bu karşılaşmada on dört sayıyla oynayan Viktor Brejnoi. Yine Mitch Smith, Erol üç sayılık atış bölgesinde, Erol'un üç sayılık atışında isabet var. Basket Erol'dan geliyor. Karşılaşmanın özellikle ikinci yarısında çok başarılı bir oyun ortaya koyan Orhun. Orhun'un karşısında Alper. Haluk üç sayılık atış bölgesinde ve atışında isabet buluyor. Viktor Brejnoi, Alper güç pozisyonda topunu kaptırıyor. Bir fast break şansı şimdi Ülkerspor adına. Çember seviyesi üzerinde Serdar Apaydın'ın topu kesiliyor, karar basket. Skor yetmiş altmış bir Ülkerspor lehine ve Ülkersporlu taraftarlar takımlarının oyunundan memnun. P T T hücumu Ahmet. Erol üç sayılık atış bölgesinde fake'ini gösteriyor. Orhun yanından atıyor, basketi var. Maçın son bölümlerinde P T T'li oyuncular top kapmak amacıyla tam saha pres uyguluyor. Orhun'a Burç'un yapmış olduğu hareket bir kasti faul.
Orhun kasti faulden doğan serbest atışları kullanıyor. İlk atışı sayı. Orhun bu karşılaşmada on beş sayı kaydetti. Orhun ikinci ve son atışı da isabetli. Top yine Ülkerspor'da. Orhun'la Alper arasındaki mücadelede Orhun'a yine faul var. Birebir atışlar, Orhun ilk atışını kaçırmıyor. İkinci ve son atış o da isabetli. Artık karşılaşmanın son anları, Erol'un üç sayılık atışında isabet var. Basket. Ülkerspor oyuncular kendi alanlarından top çıkarıyor. Serdar Köymen, Haluk, Serdar Apaydın'ın üç sayılık atışı isabetli değil ve maçın sonu geliyor. Ülkerspor başkent deplasmanında P T T'yi yetmiş dokuz altmış altı mağlup ediyor. Klasman grubundaki iki maçı da kaybettiği için yarı final karşılaşmalarına bir sıfır yenik başlayan Ülkerspor Ankara'daki bu galibiyetle durumu eşitliyor.
Bence karşılaşma tam beklediğimiz gibi oldu. Çünkü P T T takımı çok iyi savunma yapan ve basketbolu sert oynayan bir takımdı. Bizim de savunmamız çok sert olduğunu gözlemliyordum ve bu maçın çok e, çekişmeli ve mücadeleli geçeceğini bekliyordum. Tam bir e, N B A playoff'u gibi oldu. Kavgasıyla, e, seyircisiyle, içeride oynanan basketbolun düzeyiyle e, gerçekten çok güzel basketbol için. Tabii bizim için de güzel çünkü durumu bir bir yaptık. Ancak şu anda daha yeni başlamış vaziyette. Bence bir bir iki takımın da şansı çok fazla. Ben şöyle düşünüyorum. Ee, bir maçın henüz birinci devresi oynandı. Daha oynanacak, e, çok vakit var.